Hadi.
Burada.
Susun.
İyilik ve kötülük.
Susun. Kendi annem.
İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı Bey'ine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
On yedinci yüzyıl Akıncı Bey. Ay kılıcı, can
Fatih! Fatih! Turanoğlu Fatih Bey!
Orhan abi kusura bakma.
Siyah'da başka kim olacaktı Fatih?
Duymuyorum ki.
Bütün gece çalıştım Fatih. Bence biraz dinlen. Tepkilerin hiç normal değil. Beni endişelendiriyorsun bak.
Dinlenmeye zaman yok Orhan abi. Bu zamana kadar Siyal'de bulunan kitapların, yazıtların hepsini okudum. Milli Arşiv'deki bilgileri bile kontrol ettim ama kılıcın nerede olduğuna dair yeterince bilgi bulamıyorum. Zincir günden güne güçleniyor. Ve ben Turhanoğlu Ömer Bey'in soyundan gelen son Akıncı Bey'i olarak kılıcın yerini bile bulamıyorum.
Kılıcı bulmak için de zinciri yok etmek için de kendini toparlaman lazım. Az önce tek hamlede etkisiz hale geldi.
Dersten sonra dinlenirim. Milli Arşiv'e gitmem gerek. Dua et de çocuklar senin gibi arkadan saldırmasın.
Biraz rahatla artık Fatih. Sen Akıncı Bey Turhanoğlu Fatih'sin. Atalarından sana miras kalan kılıcı bulacaksın. Sana yardım etmek için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Yardım etmeye gizlice yaklaşmayı bırakarak başlar mısın? <laughs>
Turhanoğlu Ali Bey.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Hadi. Size ne oluyor? Aa. Çocuklar! Uyanın.
Tamam, kalkıyorum.
Tamam, tamam, sakin, bir şey yok.
Ay, uyumuşum ya.
Benim çalışkan öğrencilerimin niye bu kadar uykusu var?
Ee, kusura bakmayın hocam. Ee,
Hocam biz gece boyu çalıştık da bu araştırma olayını biraz ciddiye aldık
evet.
Hmm.
galiba.
Çalış.
Diye düşmüş.
Ee, dün gece neye çalıştınız bir bakalım.
Hocam, Hezarfen Ahmet Çelebi'nin Galata Kulesi'nden Üsküdar'a nasıl uçabildiğini araştırıyorduk.
Seninle istediğim zaman bağlantı kurma yetkisi veriyorsun, sonra da suratıma kapatıyorsun. Çok mantıklı.
Nasıl uçmuş peki?
Hocam şimdiki teknolojiyle bile neredeyse imkansız olan bir uçuş gerçekleştirmiş ve bunu kuşları inceleyerek yapmış. Evet.
Da Vinci'nin uçuş çalışmalarını inceleyip eksiklerini kapatmış. Başta kuşları taklit etmiş. Ama bununla yetinmeyip aerodinamik bilimini kullanmış ve hava akımlarından faydalanarak uçmayı başarmış.
Güzel, belli ki iyi çalışmışsınız. Öyleyse artık zor sorulara geçelim. Kaç metre uçmuş?
üç bin üç yüz elli sekiz.
O dönemin padişahı.
Dördüncü Murat.
Çocuklar beni her seferinde şaşırtmayı başarıyorsunuz. Merak ettiğiniz bir konu üzerinde kendi kendinize bu kadar çalışmanız harika.
Bu çocukların araştırma ve öğrenme hızına ben de hayranım. Neredeyse benimle yarışacaklar. Onları da ekibe alalım mı?
Eminim bugünkü konumuzu da çok seveceksiniz.
Aa nedir?
Arkadaşlar, bugünkü konumuz
Fatih, acilen Siyal'e gelmen gerekiyor.
uykunun faydaları.
Uyku mu? Nasıl yani?
Evet, Artık uyumanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok yorulmuşsunuz. Herkes evine gidip güzelce dinlensin. Bir dahaki derste sizi zinde görmek istiyorum.
Öyle diyorsanız.
Haklısınız hocam. Zaten
Hadi bakalım.
Tamam hocam.
çok yorgunuz.
Cezeri bilgi ver. Güney Afrika'daki Vredefort krateri bu. Peki sorun ne? Az önce ne yaptın sen? Kopyala yapıştır mı yaptın?
İki fotoğraf arasında bir fark görüyor musun? Bunlar bölgeye ait uydu görüntülerinden alındı. Biri şu anki görüntü, diğeri ise yirmi yıl öncesine ait.
Leylekler her iki fotoğrafta da aynı noktadan geçiyor gibi görünüyor. Bu kadarı da tesadüf olamaz.
Fotoğraf yüzde yüz uyumlu. Böyle bir olasılığın gerçekleşme ihtimali yaklaşık sekiz yüz elli katrilyondan bir. Az.
Uydu görüntüleriyle oynanmış. Şu anda birileri orada bir işler çeviriyor.
Anlık uydu görüntülerine ulaşmanı istiyorum. Güncel bir görüntüye ihtiyacımız var. Birileri orada izlenmek istemiyor olmalı.
Kolay olmayacak ama yaparız.
Ah ben sana kıyamam. Ya
Bakalım bizden sakladıkları şey ne?
anlayacağız.
Bu bakışları tercih ederim. Çok iyi. Ha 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 ha.
Bölgede yasa dışı kazı yapıldığı çok açık. Sence bunlar neyin peşinde?
Kraterdeki madenleri çıkarmaya devam ediyoruz efendim.
O madenler işlenerek enerji üretilebilir bir seviyeye gelmeli. Bu büyük projemiz için önemli bir adım. Bu konuyla ilgili hiçbir aksilik istemiyoruz.
Aksilik olmayacak. Öyle.
Ay. Ah, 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 ah. Buranın böyle sıcak olduğunu bilsem gelmezdim. Bu saatte ne işimiz var ki burada?
E bunu Cevdet Bey'e de söyle istersen.
Ne? Yok canım. Tamam, sustum. Hatta ben kaçtım.
Ay! Kazı çalışmaları sorunsuz devam ediyor Cevdet Bey. Bu madenler sadece küçük bir sızıntıdan toplandı. Çok daha fazlası konteynerlara yüklendi ve teslimat için yola çıktı.
Bir şey kaçtı.
Güzel.
Ya.
Benim için bir çanta dolusu numune hazırla. Bunu gizli yap. Kimseden yardım alma.
Hmm.
iki milyar yıl önce o bölgeye bir asteroidin düşmesi sonucu Rutherford krateri oluştu. Asteroidin eriyen parçaları da kraterin çatlaklarında birikmiş.
Uzay madenleri. Kesinlikle uzay madenlerinin peşinde olmalılar.
Evet, büyük ihtimalle öyledir. Zincir bu madenler sayesinde tahmin ettiğimiz uzay projesine ait araçlar için yıllarca yetecek enerjiyi sağlayabilir sanırım. Şunu bir analiz edelim.
İlginç. O kadar derindeki çatlaklarda biriken madenleri çıkarmak kolay mı?
Günümüz teknolojisiyle bunu yapmak çok zor değil.
Hmm.
Gün gibi ortada. Yalnız robotun tasarımı çok güzelmiş. Şu teknolojiyi iyi bir amaçla kullansalar.
İşin yine zor olacak. Çok da bilmediği bir bölgeye gidiyorsun.
Bunun farkındayım Cezeri. O yüzden iyi bir plan yapmalıyız. Bu kez yalnız gitmiyoruz. Bir misafirim de olacak. Seni görmek ne güzel.
Ah, ucuz atlattım.
İnsanlara ulaşmak için yardımını istemiştim. Sen de düşüneceğini söylemiştin. Üzerinden altı yüz yetmiş iki saat otuz iki dakika geçti. Düşünebildin mi bari?
Hmm.
Aa, evet, aslında bunu çok düşündüm. Yani çok.
Yani? Evet.
Ve bunu kabul edebilirim. Ne yapıyoruz?
O halde şimdi yardımına ihtiyacım olacak.
Seve seve ortak. Ne lazım?
Bu çok gizli bir konu. O yüzden sadece sana anlatıyorum. Bunu kimse öğrenmemeli. Güney Afrika'da bir bölgede yapılan yasa dışı bir kazı çalışmasını tespit ettik.
İşimiz olacak.
Tespit ettik derken?
Göreceksin. Ve bu bölgede yapılan kazı çalışmasının arkasında zincirin olduğunu düşünüyoruz.
İyi de ben ne yapacağım ki? Uçan motorum, uzayan sopam falan yok benim yani.
Çok sabırsızsın. Senden benimle birlikte gelmeni ve haber yapmanı istiyorum. Ne dersin?
Bendesin.
Güzel.
Ee, yalnız bu işle beraberse artık kesin olarak... E, o zaman artık bana asıl kimliğini... Hmm. Ay, o ne ya?
Sohbetiniz bittiyse gidelim diyorum. Malum dünya kurtaracağız falan.
Bununla mı gidiyoruz? <gasps> Yalnız bu ne? Uçak değil, jet değil.
Miraj bu.
Önden hanımlar.
Hadi.
Pek de centilmen.
Aa, teşekkür ederim.
Nereye çuf çufluyoruz? Şaka yaptım. Hadi bir bas gaza Fatih, bas gaza.
Veri bankana doksanlar müziği ekliyorsun değil mi?
Ha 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 ha. Söylemiyorum ama.
Ne oluyor ya?
Nergis.
Cezeri, ilginç bir şaka anlayışı var.
Şaka mı? Değil. Ne oldu?
Böyle konuştuğuna bakma, o bir yapay zeka. Ben tasarladım. Benim yardımcım ve ekip arkadaşım, artık ne dersin?
Ha, asistanın o yani. Ben Nergis.
Biliyorum. Nergis Emiroğlu'yla hızlı haber. yirmi beş bin yedi yüz dört. Saat bir. Akıncı'nın peşindesin. Nergis. İstatistik öyle değil. Böyle tutulur Akıncı. Ha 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 ha.
Ben de sonra içeri girdim ve fotoğraf çekeceğim. Sonra bir baktım kediymiş. Ay rezil oldum. <laughs>
Tamam, yeterince eğlendiniz, artık işimize bakalım mı? Kazının yapıldığı yer işte burası. Şimdi plan şu, sen burada bekleyeceksin, ben de görünmeden içeri sızacağım.
Tamam patron.
Patron mu?
Her zaman böyle mi bu ya?
Her zaman hazır.
Cezeri, eğer bir sorun çıkarsa Nergis'i hemen İstanbul'a götür.
Hiçbir şey olmayacak. İstanbul'a birlikte döneceğiz.
Bana Nergis'i bağla. Şu büyük makinenin arkasındaki parçayı görüyor musun Nergis? Madenlerin büyük kutulara doldurulduğu kısım hani. Orası herkes için kör nokta. Ben oradaki konteynerleri kullanarak gizlenip etraftaki korumaları halledeceğim. Sen de kazı alanından görüntü almaya çalış.
Hazırım.
Sizi şöyle alayım.
Ay resmen Akıncı'yla birlikte operasyona çıktım. İnanılır gibi değil.
Şşt, yakalanacaksın.
Tamam canım tamam.
Birine mi bakmıştın? Hı?
Bittin sen.
Öyle mi?
Of mu oldu?
Bu iyi olmadı.
Ne oldu Akıncı? Ava giderken avlandın mı?
Avlanmaya karşıyım.
Ah ya bir sorun var galiba Cezeri.
Bak sana ne vereceğim. Gürüz vereceğim.
Güldür. Hadi.
Ne oldu Akıncı?
Resmen geleceğimi biliyorlarmış.
İşin bitti Akıncı.
Bak erken konuşuyorsun. İkiniz de işin bittiğinde keşke böyle söylemeseydim diyeceksin.
O biraz zor.
Bittin sen.
Şöyle alalım.
Dayan Alisa, geliyorum.
Niye bekliyorsun? Güçlüsün. O ama yetmez.
İş başa düştü.
Sen yenisin galiba.
Evet, sen de kimsin?
Ben ne dedim? Onu bırak da bir konuşalım. Beni tanıt.
Çok merak ediyorsan adım kalmaz. Kalanını zamanla öğrenirsin.
Cezeri, Akıncı'nın yardıma ihtiyacı var.
Hayır, oraya gitmen tehlikeli. Alamazsın ki. Zorlama Akıncı, geri çekil. Kolun kötü durumda. Dayanamazsın.
Nasıl oluyor da her hareketimi önceden bilebiliyor bu?
Sana sandığından çok daha yakın.
Neredesin? Neredesin?
Akıncı, kendine gel Akıncı. Akıncı'dan cevap alamıyorum ama saatinden sinyal geliyor. Hemen saatin olduğu yere gitmem gerek. Nergis.
İyi de nasıl? Ah! Bu, bu saat mi bu?
Akıncı'nın saati.
Peki o nerede?
Akıncı saatini bırakıp gitmiş olabilir mi?
Bilmiyorum. Umarım Kamos'un bir ilgisi yoktur. Uydu görüntülerini kontrol edeceğim. Bulurum. Burada görüntüler kesiliyor. Ancak birkaç dakika sonra Kamos ortadan kayboluyor. Akıncı da yok. Orhan.
Sadece senin, benim ve Nergis'in bildiği bir operasyonu nasıl öğrenebilirler? Ve kim bu Kamos?